Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün Roblox oynuyoruz. Bugün Don't Press the Button oynayacağız arkadaşlar. Çok güzel bir oyun cidden. Size de tavsiye ediyorum. Evet, ne oluyor arkadaşlar? Arkadaşlar bu video bin on bin like atın arkadaşlar. Bu videoya on bin like gelirse bunun iki ve üçünü çekeceğim arkadaşlar. Eğer bu videoya on bin like gelirse bunun iki ve üçünü çekeceğim. Çekeceğim. Blink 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 çekeceğim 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 çekeceğim. Evet arkadaşlar, azıcık abarttık. Hemen şöyle abarttığımızı oink yapalım. Yaşayın. Oğlum ya. Sizin ben Allah'ım. Bu top yarışçı ben miyim? Ne oluyor ya? Oğlum ancak burada ne olur? Allah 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 Allah. Çıkın la. Ben çıkıyorum buraya. Hadi bay bay. Oğlum ne yapıyorsun ya? Ee, ben sizi izliyorum kardeşim. Oğlum burada atlayacağım ben. Ha. Sonuna kadar geçeceğim la. Allah. Oh. Arkadaşlar yüzümü görmediniz. Gelin. Bu ne arkadaşlar? Ne yapacağız? Vay. iki bin yirmi iki ise adam bakın. Oo, bu neymiş? Arkadaşlar bunu aldık. Ana. Arkadaş Allah. Allah. Arkadaşlar patladı arkadaşlar. Allah ne oluyor? Allah. Allah. Oğlum ben yukarı çıkıyorum ya. Kaçın. Ben bunu Aa! Yapacağım ben ya. Bir saat sonra. Bir saat sonra. Ben burada duracağım aga. Aga. Allah ekber. Bunu takip mi etsem? Ha. Ha. Oğlum çıkabiliyor musun ya?
Atmak istiyorum ben bunu. Ya oğlum ben neden evleri öyle şey yapıyorum ya? Aha bir tane daha atayım. Belki bu da eve. E. Aya atsaydım. Oh. <gasps> Çok. Bu neydi? Survival mı? Hadi be oğlum ben bunda çok iyiydim. Dur bari yukarıdan yapayım öylesine. Heh, heh, durayım. Oh, çok sıkıcı. Evet. Oh, başım döndü, başım döndü. Arkadaşlar biz de bu ara shop'tan bakalım bir şeyler alabiliyor muyuz? yüz istiyor, altmış istiyor, otuz istiyor. Aha, aha. Buton press ben alacağım lan. Bu ne? Aa, bu haksızlık ama kardeş. Ne yapacağız yani? Anlayamadım. Değil mi? Haklısın. Ya burada ne yapacağız yani? Küstü. Kardeş. Anam. Oha kardeş. İnşallah ölür. İnşallah ölürsün. İnşallah ölürsünüz. Ölmedi ya. İnşallah ölürsünüz. Düşersiniz inşallah. Yine olmadı. İnşallah düşersiniz. Ee, inşallah. Ne oluyor ya? Bence bunu bir çözmemiz gerek. Sen de benimle bir fikirsin değil mi? Ha, ha, söyle. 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 Ne oldu, korktun mu? Buton press ben. Bu ne be? Hadi sen zo. Oğlum ben çıkış arıyorum. Siz nereye? Kadın buradan geldiğinde. Hı. E buldum işte. Yok bulmamışım. Labirente kayboldum. Yukarıdan izleyen varsa onlara diyorum. Arkadaşlar bu arada bu videoya on bin like gelsin. Bu ne? Arkadaşlar bu videoya on bin like gelsin. Bunun iki ve üçünü çekeceğim. bin like gelirse de sadece ikisini çekeceğim arkadaşlar. Bundan başı söyleyeyim. Ne yapacağız anlayamadım. Bu parkuru ben bir gün denemiştim. Allah hop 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 böyle böyle şöyle şunu da şöyle şunu da şöyle hadi şunu da şöyle arkadaşlar yapacağım. Arkadaşlar düştüm. <sighs> He, arkadaşlar bu arada yorumlarda yazın. Yorumlar açık değil. Evet, yazamazsınız. Bu ne arkadaşlar? Ha, renk oyunu. Heh, ben her yeri mor yapacağım. Hı? Her yerini mor yapıyorum. Oo, azıcık böyle. Oo, mavi. Hu. Arkadaşlar sizce kim kazanır? Söyleyin. Sizce kim kazanır? Beni mi tuttunuz? Susar mısın bana? Ben öleceğim. Şu üstümdeki şey gitsin. Allah rahmet eylesin. Allah! Allah rahmet eylesin kadar. Survival. Aaaa, bıktım. Arkadaşlar artık buradayken bitirelim. Görüşürüz. Like atmayı unutmayın. Buna ben. Like atmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Hepinize bay bay. Dur. Hepinize bay bay arkadaşlar.